Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım Mobile Legends Bang Bang oynayacağız. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım Mobile Legends Bang Bang oynayacağız ve ilk maçım olacak bu kanalda. Birazcık da heyecanlıyım, nasıl oynayacağım bilmiyorum. Hadi isterseniz başlayalım dostlarım. Direkt eşleşme kısmından başladım. Layla'yı aldım. Herkesin ilk göz ağrısıdır biliyorum. Bakalım nasıl bir performans çıkartacağım. Hadi let's go. Bu arada Mobile Legends ekibinin sizlere de bir mesajı var. Onu da aktaralım. Bu arada dostlarım 27 Haziran 17 Ağustos arası dev gibi bir etkinliğimiz var. Sıralı maçlara katılıp ödüller kazanabilirsiniz dostlarım. Rütbelerinize göre Master rütbesine ulaştığınız zaman 10 hediye kartı, Grandmaster rütbesine ulaştığınız zaman 30 hediye kartı ve Epic rütbesine ulaştığınız zaman 60 lira hediye kartı alabileceksiniz. Ve aynı zamanda şampiyon rütbesine ulaşınca iPhone 16 alacaksınız dostlarım. Ve sadece o kadar değil, Realme 12 Plus 2000 liralık hediye kartı ve 3. sırada ise 1000 liralık hediye kartını da yine kazanabilirsiniz. Bu arada dostlarım Mobile Legends'ın dev yaz hediye karnavalı başlıyor. Popol'un dostlarım dinozor kostümünü ücretsiz alabileceksiniz. Ayrıca indirme linki açıklamalar kısmında mevcut dostlarım. Ve ayrıca Haziran'dan Ağustos'a kadar ilk kez sıralı sınırlı sayıda kostüm olan tam kat kostümünü de kaçırmayın dostlarım. Ya şimdi ya asla. Ve ayrıca 11 Temmuz ile 13 Temmuz arası tüm oyun içi kostümlere ücretsiz erişim sağlanacak. Ve ayrıca takım halinde oynarsan 3 sıralı maç kaybetsen bile yıldız kaybetmeyeceksiniz. Hadi bakalım maçlarımıza devam edelim. Karşı rakip tümü Türkmüş. Güzel. Bayrak da orada güzel duruyor. Bizde iki tanesi var. Bir tane yarı Alman, biri yarı Türk, biri yarı İngiliz, biri yarı Japon. Bunlar da Türk arkadaşlar. Sami ve Sami'nin kardeşi. Hadi isterseniz maçımız yüklensin. Direkt başlayalım. Şimdi dostlarım şöyle hemen başlayalım. İlk hasarda yedik, hayırlı uğurlu olsun. Keskin nişancı var zaten karşıda. O gelip gelip bana vuracak. Ben biraz minyonların arkasında duracağım. Ben de ilk hasarımı vurdum en azından. Güzel. Şöyle minyonların arkasında durmaya özen göstereceğim. Şöyle vur abicim, tekrardan vur. O bize işlemez kral. O bize işlemez. Ama ben sana şöyle vursam o da işleyecek. Bekle. Şimdi şuradan tangımı bekliyorum. Tangım gelirse tatlı olacak. Şuradan %10'da saldırı hızını alacağım. Bizim direkt şeye saldırıyorlar. Ben de desteğe gideceğim. Gel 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 gel. Şöyle desteğe gel. Şuradan direkt atlasam. Şöyle abicim sana vursam. Şöyle vur vur. Işınlanma attım da iki kişi oldukları için. Geri kaç geri kaç geri kaç. Şöyle vuracağım tekrardan. Hop lan, yanlış yere gitti. <laughs> Yanlış yere gitti, sersemletmem. İki kişisiniz, çok güzel. Ben sana şöyle vurabilir miyim? Çok güzel. Abi dal dal. Dal şuna. Çok güzel. Aa, o yaşayacak, o yaşayacak. Tekrar al o. Ya kill benim de ama ya. Kill benim de ama ya. Bizim eleman yine dalıyor. Bizim eleman orada yine tank tank mesela dalacak inşallah. Şöyle tekrardan çektim. Şuradan hasar aldık. Abi uğraşma ondan, uğraşma. Gel beni koru. Beni koru yeter. Başka bir şey yapmaya gerek yok. %10 saldırı hızı daha aldım. Şöyle ben de sersemleteceğim. Çek, çok güzel. Abi kaç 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 kaç. Kaç. Ormancısı geldi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir eleman daha katlettiler burada. Gayet iyi. Buradakini kesebilirse çok güzel olacak bizim Sami ama sanmıyorum pek. Bakacağız yine. Şöyle tekrardan ilerleyelim. Işınlanmayı ben az önce heyecandan kullandım. Kullanmasaydım şu an yaşıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an yaşıyordum. Şöyle ilerle ilerle. Kaçtı mı o? Yapacak bir şey yok. Kaçtı. Hızlı bir şekilde şu minyonları kesmek istiyorum. Abi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Sen de dal ona. Bir şey söyleyeceğim. Şu şeyin arkasında kaldım ya. Mesela sana şöyle atsam. Şunu da atsam tekrardan. Alır mıyız? Allah yine geliyor. Yine geliyor. Hayır tamam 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 dur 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 dur. Şuradan vuracağım. Hızını arttır tekrardan. Sersemletsem tekrardan şöyle. Kaçtı benden, yapacak bir şey yok. Bir %10 daha saldırı hızımızı aldık. Şuradan sersemletmeyi alacağım. Ya ne yapıyorsun sen ya? Şuradan vur abicim. Dal ona dal. Sen adamsın. Dal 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 dal. Süpersin. Şöyle ulti de basacağım. Ulan ultim kaçtı benim. Ultim kaçtı. Alman lazım onu. Şöyle elemanın birini daha kesebilir miyiz? Şöyle hızlı bir şekilde dalsak. Şöyle. Lan ulan kaçtı. Yukarı doğru kaçtı. Şuna patlat şeyi. Çok güzel. Dal ona. <laughs> Süpersin. Benim de o da ya. Killerim çalınıyor abi. Şaka gibi killerim çalınıyor. Biraz kuleyi öpersek çok güzel olacak. En azından kulenin olabildiğince canını indirmeye çalışacağım dostlar. Ardından şöyle fırtınayı aldım. Kardeşim selamun aleyküm. Şuradan olabildiğince sana vurmaya çalışacağım. Kaç? Yukarıdasın biliyorum. Tekrardan şöyle bir minyon kesebilirsem çok güzel olacak. Yakala onu. Sen adamsın. Yakaladın mı? Süpersin sen. Ama onu alman lazım. Onu alman lazım. Destek ihtiyacım var. Öl artık öl. Aldık onu, çok güzel ama kaçman gerekiyor. Kaç kaç kaç, geriye kaç, iki kişiler. Abi şuradan ormanı kesiyor bu eleman. Şu ormanı kaçırmasak iyi. Abicim şöyle vuracağım. Tekrar vur. Tekrar sersemlet. Vur abicim. Destek lazım. Destek lazım. Destek gerekiyor. Ya abi böyle takımın ben elinden öpeyim ya. Ya gerçekten ben böyle takımın elinden öpeyim ya. Abi şunu şöyle vursam ben de. Çok güzel. Yine nereye kaçıyorsun be ufaklık? Yine nereye kaçıyorsun? Böyle geriye doğru gel. Bizim elemana destek vereceğiz inşallah. Şuradan sersemlet. Uzaktan uzaktan vur. Çok güzelsin. Tekrar vur. Hatta ulti bir patlatsam güzel olacak. Beni almasın. Şu an için fena gitmiyorum. 2-3-3 yani iki kere birazcık boşuna öldüm arkadaşlar. Ölmeyebilirdim. Daha dikkatli olabilirdim. Şuradan tekrardan kulemizi almışlar bu elemanlar. Abi şu eleman ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tekrardan şöyle... <laughs> Abi şuradan minyonları tekrar kesmek gerekiyor. Çok güzel. Şunu alabilirsem çok güzel olacak. Sersemlet. Seni alabilir miyim? Seni alabilir miyim? Lütfen. Lütfen. Çok iyisin. Şöyle indir. Çok güzel. Bu elemanı aldık. Bu elemanı aldık. O bir daha canlanmaz. Şöyle ben uzaktan uzaktan dalacağım. Sonra kaplumbağayı alırız diye düşünüyorum. Değil mi? Büyük ihtimalle evet. Şöyle sersemletmeyi at. Çok güzel. Kaplumbağa da toplan abicim. Can çalmayı da aldık zaten. O ejderha oldu. Çok güzel.
Şöyle hızlı bir şekilde. Vur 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 vur. Abi bana vurma. Kurban olayım, bana vurma. Zaten benim canım az. Zaten bu garibanın canı az. Çekildim ben. Çok güzel. Bizim ormancı nerede? Bizim ormancı nerede? Şunu da indirebilsek çok güzel olacak. Çok iyisin. Onu da aldık. Ha benim canım harbi az. Şöyle biraz can daha toparlayacağım. Şöyle yukarıdan onu keser misin sen? Kesemezsen sağlık olsun. Kestim ben. Çok güzel ultiyi ona doğru atmıştım. Ve tekrardan sersemletmeyi aldık. Katlettim onu da. Çok güzel. Şu minyonları da alırsam midden tatlı olacak benim için. Güzel, onları da aldık. Şöyle aşağı benim altın koridorundan. Abi şuraya bir toparlan. Şöyle bir toparlan. Bu elemanlar 4 kişi. Şuradan bir yerlerini öğrenelim bu elemanların da. Çok tatlı olur en azından. Şöyle yolunu keseceğim ben senin. Merak etme. Merak etme kardeşim. Yolunu keseceğim. Şöyle hatta şöyle bir şey yapabilir miyim? Güzel, onu da katlettim. Şuradan tekrar ultiyi güçlendirmek istiyorum. %10 saldırı hızı diyeceğim. Tekrardan şuradan şu ejderhayı da kesebilir miyiz? En azından kritiğimiz de varken. Ya bu abi Layla güçlenince hiçbir şey onun önünde duramıyor arkadaşlar. Gerçekten bu net bir şey. Layla'yı şey yaptınız mı, kastınız mı? Oyunun ilk karakterlerinden bir tanesi. Evet, çok atik ve kaçamıyorsunuz. O konuda kesinlikle katılıyorum ama güçlendi mi de önüne geleni yıkıyor arkadaşlar. Şu an bunu da en azından keselim. Güzel, bu kertenkeleyi de alacağız. Güzel. Abi aslında ormancı alsaydı iyiydi de neyse. Abi de benim pingim bir uçmasa var ya, mükemmel olacak ha. Pingim de uçuyor bir arada. Olsun. Güzel, şu eleman ormanı da kestik. Gayet güzel. Şöyle bunu da alalım. Kaotik silahı da aldık mı? Tadından yenmez. Abicim seni alabilir miyim? Kaç, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, kaç. Şöyle vur. Şöyle sersemlet. Abi yok ya. <laughs> Şöyle vursan tekrardan alacak adam. Bu ikisi ulti kullandı lan, yeter daha. Abi bu elemanın buradan kesinlikle geri çekilmesi lazım. Büyük ihtimal katledecekler. Büyük ihtimalle diyorum. Biz de desteğe gidelim. Şuraya toparlan. Toparlan abi. Toparlan. Minyonları boş ver middeki kardeşim. Desteğe geliyoruz biz de. Şöyle hop aldık. Şuradan ultiyi patlatırsam bence tadından yenmeyecektir. Şuradan aldım. Seni de alacağım. Bekle bekle bekle. Seni de alacağım ben. Çok güzel. Odin. Abicim Ardin miydi? Odin miydi? Neydi? Seni de aldık. Şuradan canımızı bir toparlayalım. Sanki o çalının arasından birisi vardı diye gördüm gibi. Şöyle açalım abicim aşağıya doğru. Mid'de birisi var. Şuradan bir kesebilirsek hem canımızı da toparlarız. İki kişi var mid'de. Çok güzel. Mid'de iki kişi var. Şuradan seni alabilir miyim? Şöyle bir düşünüyorum. Evet. Neden? Oh! <laughs> Olmadı. Olmadı ya. Bak kaçırma onu. Kaçırma. Çok güzelsin. Kaçırma. Bir tane daha atabilirdin sıçrama ya. Bari ikiniz bunu alın. Alamazsanız yemin ederim eziksiniz. Abi midde şey yapıyorsunuz. Bari onu indirin. Çok güzel. Onu aldılar. Hadi 3 kişisiniz. 3 vs 1. 4 vs 1. Çok güzel. 4 vs 1. Midde var ya, efsane katliam döndü yemin ediyorum. Onu da alın. Siz adamsınız. Ulti atayım lan adam üstüne. Kaçtı mı o? Onu da aldık hadi. Şimdi nerede? Lord'da toplanıyoruz. Hadi bakalım. Abicim gel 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 şu mid'e doğru. Seni almaya bile gerek kalmadı. Bizim elemanlar harbi iyi kasıldı arkadaşlar. Harbi iyi kasıldı. Şuradan Lord'a doğru toparlan.
Tek başıma alırım lan. Vallahi tek başıma alırım. Hiç gerek yok. Zaten bizim ormancı da geliyor. Güzel. Zaten ben de can çekiyorum şuradan. Diğeri de geldi. Sami sen de vur birazcık. Şuradan Lord'u aldık mı zaten bir şey kalmıyor. Maç bizde %100. Hatta onlar belki şey bile verebilir yani. Gayet iyi. Şuradan indirdik. Lord'u da aldıktan sonra ben birazcık orman döneceğim arkadaşlar. Olabildiğince. Şunu alabilir miyim? Şöyle. Bu eleman geliyor. Eleman geliyor. Şuradan sana birkaç tane öpersem çok güzel olacak diye düşünüyorum. Hadi. Şuradan vur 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 vur. Abi şuradan <laughs> kaçtım mecbur. Yapacak bir şey yok. Böyle canımızı biraz daha dolduralım. Abi benim aşağı gelmem gerekiyor. Geri çekil. Geri çekil. Hiç şey yapma. Hiç uğraşma. Çok güzel. Ben de uzaktan uzaktan öpmeye devam edeyim. Şöyle vur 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 vur. Şu elemanı da alacağız. Çok güzel. Şuradan lan kaçırdım şeyi kaçırdım. <laughs> Skill'i kaçırdım. Şöyle vurdum tekrardan. Uzaktan uzaktan vurmaya devam ediyorum. Abi kaçmam lazım. Kaçmam gerekiyor. Hadi. Şunu tekrardan vurduk. Ölmüyor lan. Öl artık. Öl artık. Çok güzel, onu da aldım. Şöyle biraz canım az ama. Biraz canım az. Şuradan can topa... Ya gerek yok. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Boşu boşuna ölüyorum. Bu arada maç bitti mi? Yok. Ama bayağı canları azalmış ya kulelerin. Baksana hatta bitecek. Minyonlar bitirecek maçı. Abi minyonlar maçı bitirecek. Abi bu adamla toparlanmamız lazım. Şurada toparlan. Canı da azdı gerçi ama. Şöyle toparlan. Şöyle elemanı indir. Bir kişi azaltırsak çok güzel olacak bizim için. Bir kişi de bir kişidir. Çok güzel. İndir onu. Sen adamsın. Ve sersemlet. Çok güzel. Ben ultiyi patlatırım ona. Kaçtın değil mi lan? Ulan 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 ulan. Ya kaçmasaydım var ya mükemmel olacaktı. Çok güzel. Seni indirdim ben. Seni de alabilir miyim şöyle olabildiğince? Şöyle sersemlet. Çok güzel. Vur artık ona. Sen de vur. Çok güzel. Onu da aldım ben. Onu çekebilir misin? Çekebilirsen çok güzel olacak. Canı çok az bu arada. Canı çok az. Güzel, minyonları da şöyle indirebilirsek bizim için çok güzel olacak. Sen beni almayı mı düşünüyorsun Chen? Sen oradan zıplaya zıplaya tavşan mı olacaksın Chen? Güzel. Şuradan lejyonu da aldık. Şöyle hızlı bir şekilde uzaktan uzaktan vurmak ne kadar keyifliymiş ya. Yemin ediyorum uzaktan uzaktan vurmak ne kadar keyifliymiş. İlk maçımızda oh, çek şınavı, çek mekiği. Çok güzel. Tertemiz bir maçtı. Sevdim bu maçı. Ne yaptık? 7.9'da oynamışız. Çok öldüm diye arkadaşlar. Dayanıklılığım berbat. Çok öldüm ya gerçekten. Ama güzel maçtı. Teşekkür ediyorum Sami ve kardeşine. Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.